Bir sabah işsizsiniz veriyorlar. Taşeronlar bu ülkede mağdur olan kesimlerden, taşeron işçiler. Onlarla ilgili bir düzenlemenin torba yasaya konulacağı söyleniyor. Bu düzenleme taşeron işçileri memnun edecek mi? Neler yapılacak taşeronlarla ilgili? Dün gün boyunca muhabirimiz Arzu İlik yapan Poyrazoğlu taşeron işçilerleydi. İşte beklentileri.
Bir tarafta taşeron işçi, bir tarafta belediyenin esas işçileri, aralarına baktığında uçurum kadar bir fark vardır.
Taşeron işçisi köle gibidir yani.
Ücret, mesai, izin gibi özlük haklarının iyileştirilmesini isteyen kamudaki taşeron işçilerin gözü kulağı torba yasada. Sağlık, temizlik, güvenlik ve dağıtım alanlarında çalışan yaklaşık 600 bin taşeron işçiye kadro yolunu açacak düzenlemenin torba yasaya girmesi bekleniyor.
En ağır işlerde taşeron işçileri çalışıyor, temizlik işleri taşeron işçileri yapıyor, budama işleri taşeron işçileri yapıyor.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın kamuda görev alan taşeron işçilerle ilgili yapmayı planladığı düzenleme sonuçlanmak üzere. Edinilen bilgiye göre konu Ekonomik Koordinasyon Kurulu'nda görüşüldü ve karara bağlandı. Ocak ayı sonu ya da Şubat ortasına kadar torba yasaya bir madde eklenerek ya da Bakanlar Kurulu kararıyla kamudaki taşeron işçiler kadroya alınacak. Taşeron işçiler için bir yıl olan sözleşme süresinin de 3 yıla çıkarılması üzerinde duruluyor.
Sözleşmeli olarak çalışıyoruz. Mesela müteahhit sözleşmesi bittikten sonra bizi işten çıkarıyorlar. Biz de işsiz kalıyoruz. Yani ailemiz mağdur durumda kalıyor. Biz de eve ekmek götüremiyoruz sonra.
İşçiler kendi yaşamlarına yönelik bir plan çizemiyorlar, bir program çizemiyorlar. Her an işsiz kalabilirler. Yarın sabah işe gelmeyin diyebilirler. Bir sene çalışıyor, bir sene içerisinde ihale tekrar gerçekleşmesi için bir ay, 1,5 ay işsiz kalıyor. Sigortası yatmıyor. Onun dışında mesela ciddi anlamda 1,5 aylık kaybını bir senede ancak kapatmaya çalışıyor.
Taşeron işçilerin bir başka sorunuysa ücret. Kamudaki ihalelerde taşeron işçilere ödenecek ücretler genellikle asgari ücret üzerinden hesaplanıyor. Geçim sıkıntısı çeken işçiler ücret konusunda da düzenleme bekliyor.
800 lira, 700 lira gibi rakamlar alıyorlar yani. Bu ciddi anlamda.
Asgari ücretten bile düşük.
Tek ben çalışıyorum. Aileyi geçindiren yani benim. Geçinemiyoruz. Maaşlarımızı doğru düzgün alamıyoruz.
Belediye İş Sendikası İkinoğlu Şube Başkanı Hasan Gülüm, taşeron işçilerle ilgili düzenlemede eksikler olduğuna dikkat çekiyor.
İşveren değiştiğinde taşeron işçileri de değişiyor bugün temel olarak. 3 yıl sonra düşünelim ki yine çıktığında, açıkçası taşeron değiştiğinde bu işçi değişecekse orada toplu sözleşmede bir güvence altına alınacak durum olmazsa, yani bir sendikal olma hakkı yoksa ve bunun önü kısıtlayıcı sonuçlar gibi yine duruyorsa açıkçası yapılan şey aslında bu 30 Mart'ı geçirmektir.
Taşeron işçilere kadro umudu doğuran düzenlemenin ayrıntıları önümüzdeki günlerde netlik kazanacak.
Bakalım biz de takipçisi olacağız. 4C'liler, onlar mesaj gönderiyorlar. Şimdi şu konuyu bir açıklığa kavuşturalım. Biz ekrana getiriyoruz, elimizden geleni yapıyoruz. Nihayetinde 8.30'da biten bir bülten bizimkisi. Türkiye'nin en çok izlenen sabah haberi, evet ama bir haber bülteni. Burada ekrana geldi diye çözülecek bir şey yok. Biz elimizden geldiğince dile getirip mikrofon uzatmaya çalışıyoruz dert sahiplerine. Çözüm merci değiliz. O yüzden lütfen <laughs> eleştirilerimizde biraz daha adil olalım efendim. Taşeron işçiler bu torba yasadan pek umutlu değil. Devam edeceğiz taşeronları konuşmaya. Onlar dün eylem yaptılar. İstanbul'da, Şanlıurfa'da taşeron işçiler eylemdeydiler. Bize verilen sözler tam olarak tutulsun. Bu torba yasaya konulacağı söylenen düzenleme bizi tatmin etmeyecek diyorlar. Özellikle sendikalar, onlar adına açıklama yapan sendikalar, Sağlık İşçileri Sendikası mesela kaygılı. Onların sesine de bir kulak verelim. Burası İstanbul. Hastane bahçesinde pankart açtı taşeron işçiler. Hastanelerin
Emeğimi vermişim. Dünkü gelen şirket beni gönderemez. Ben yüz kızartıcı hiçbir şey yapmadı. Hiçbir arkadaşımız yapmadı.
Biz üniversitenin elemanlarıyız. Biz taşeron elemanı değiliz. Biz onlarla
Bize üniversite sahip çıkması lazım.
Üniversiteye
Üniversite buna göz yummayacak.
Ben.
Eğer burada arkadaşlarımıza müdahale olursa, herhangi bir şeyler yaparlarsa bunun bütün sorumluluğu bu hastane yöneticilerindir. Hukuku yerine getiremeyenlerdendir.
Çadır kurdular. Biz kendimizi üniversitenin elemanı kabul ediyoruz diyorlar. Şanlıurfa'da da yine belediyenin taşeronları eylemdeydi.
Torba yasaya eklenecek bir maddeyi değil, Bakanlar Kurulu'nun vereceği bir kadro kararı olarak karşımıza çıkmasını bekliyoruz. Biz Bakanlar Kurulu'ndan dediğim gibi bir iznin değil, 600 bin kişiye kadro kararının çıkmasını istiyoruz. Biz kaşif olarak torbayı açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak?
Bizim torba bu. Torba yasayı bilmiyoruz. Bizim torbada taşeron işçi var diyor belediye işçileri. Belediyede taşeron olarak çalışanlar. Evet, 600 bin kişiyi ilgilendiren bir sorundu. Biz de 4 dakika boyunca dilimiz döndüğünce bunu anlatmaya çalıştık. Akaryakıtı en pahalı kullanan ülkeyiz.